Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gece atmak zorundaydım. Bugün Halil Ömer'lerdeydim. Evet, çok beklediğimiz o FNAF 3 geldi. Ben bu oyuna kötü demiştim. Ama sadece bizi bir kişi öldürdüğü için hadi bir oynayayım dedim, bir deneyeyim dedim. Bir hak daha vereyim dedim. Oyun güzelmiş aslında, sevdim. New game diyorum. Yani bak, ben artık taktikleri çözdüm, yani 2 dakikada bitireceğim. Yarın FNAF 4 gelir mi bilmiyorum ama işim yoksa gelir. Birinci gece. <clears throat> Bunu kapat şimdi. İlk gecede bu Foxy, ay Foxy diyorum. Springtrap abi gelmiyor. Şimdi ben gelmeyene kadar yani söyleyeyim size. Mesela Springtrap burada diyelim. Buraya ses atınca gelmiyor. Ama sadece bir uzağa atarsak geliyor. Yani duymuyor. O nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Öyleymiş. Burası map toggle. Burada vantilatörlerden var. Vantilatörlerde hello falan filan ses çağırtamıyoruz. Ses çağırtıyoruz ki Springtrap eskiden çocukları öldürüp falan filan animatroniklere ruhu koyduğu için yani çocukların sesini duydu mu öldürüyor. İşte bu yüzden ses atma yok. Yani vantilatörlerde. İşte bu ventilatör var ya şurada, bak şurada. Şurada. Yani işte ona basıyorsunuz. Onu ittiriyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Hiç denemedim de. Denemek de istemiyorum yani. Eğer kamera sistemi bozulduysa onu tamir ediyoruz falan. Saat 3'e geldik bile. Yani birinci gecede hiçbir şey olmuyor. Yani olay ikinci gecede başlıyor. Bu oyunun kalitesi biraz kötü. Hem ayrıca sadece bizi doğru düzgün öldürebilen Springtrap var. Ama sadece bizi öldürebilen dedim. Başka karakterler de var. Balon Boy falan filan. Yani bir iki üç tane daha karakter var. 5-3 tane. Onlar öldürmüyor. Sadece jump scare atıyor ama öldürmüyor. Böyle diye atıyor ama öldürmüyor. Ama Springtrap da diye öldürüyor. Yani çok da korkutucu bir jump scare'i yok. FNAF 1'de çok korkutuyor ya. Yani 2 dakikada bitirdik oyunu. Bu da kolaydı. Kolaydı, daha 5 gece var ama.
Oha, bu ne lan? Bu rüyayı ilk defa görüyorum. Bu ne? Bu rüyalar saçma ya. Yağmur mu yağıyor alttan böyle tavandan? Bir şeyler bir şeyler. Ne oldu şimdi? İkinci gece Nighting Kidnapped. İşte bu shut the fuck off Springtrap. Bak burada. Görüyor musun? Bir tane kırmızı nokta var.
Hello.
Hello dedim. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım baktı. Lan niye gelmedin? Ay kör diyorum. Sağır duymadı. Gel. Heh. Baksana tipe. Korkutucu bir tipi var. Bir de çok havalı.
Hi.
Benden değil ama. Dun du dun dun du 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 dun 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 du dun dun. Oğlum kendime az önce edit mi yaptım lan? Ben nasıl bir malım? Arkadaşlar normalde video dün falan gelecekti. Ama gelmedi. Dün veya önceki gün gelecekti ama gelmedi. Çünkü ben davar gibi uyuyorum eve geldiğimde. Bugün de uyudum. Çok yorgunum. Öğlenleri hiç uyumazdım ama öyle bir yorgundum ki uyumuşum. Yani siz de bir halimi anlayıp yani bir like bir abone. <laughs> Nedense bu FNAF serisini de sevdiniz. Baby in Yellow gibi. Baby in Yellow serisi gelir mi bilmiyorum ama yüksek ihtimalle gelmez. Çünkü kayıt gitti falan, her şey bok oldu. Bunu böyle bir yerinden oynatıyorsun işte, sonra gelmiyor gidiyor. Mal işte. <laughs> Kırmızı noktadan anlayabiliyorsun nereden geldiğini. Bende hile mi var bilmiyorum ama galiba hileli oynuyorum. Çünkü normalde FNAF oyunlarında gözükmez kırmızı bir nokta. Bu hileyi kapatmayı da bilmiyorum zaten, oyun kalitesi bok gibi olduğu için yana ekran. Yapamam da şimdi, uğraşmak istemiyorum. Hadi oğlum vantilatöre gel de bir gösterek insanlar şunu. Ananı babanı. Bak mesela geldi diyelim. Bunu açıyorsun kral. Ventilation diyorsun. Ventilation. Motherfucking. Ananı sikeyim. Korktum ya. Kalbimin sesini dinle.
Ya niye böyle oldu? Ventelion dedim. Ventelion. Şükran abi, şükran. Habibi. Ama ben oynamam kral. Böyle olacaksa oynamam. Yani. Anam lan.
Hello.
Sen normalim var ya. Çok sinir bozucu bir Springtrap yani. Karşımızdaki, bunu unutmayalım. Hem arkadaşlar mesela buraya falan koridora geldi mi? Böyle yapıyorsunuz, bekliyorsunuz. Buraya bakıyorsunuz sadece. Sonra kendisi gidiyor mal gibi. Özürlü zaten.
Hi. Hi.
Oğlum. Götün başı ayrı oynuyor ya. Gel doğru düzgün bir yere.
Hello.
Allah Allah ya. Götün başı ayrı oynuyor yemin ederim. Duymuyor da bazen bu mal. Sağır. Köpek. Bazen çok zorlaştırıyor, bazen de çok sinir ediyor. Bazen de ikisini de çok yapıyor.
Hi.
Yapma.
Hi.
Gel işte, gel lan. Kameranı babanı var ya. Bak buraya getireceğim.
Hi.
Şarjım 5. Şurada şarjım dayanır. Dayanmaz onun babanı kadın. Oh no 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 no. No no no.
Hi.
Gelme dostum. Madagomen dağları. Madagomen dağları. Gelme. Çok sıkıcı. FNAF 3 bayağı sıkıcıymış. Şimdi video çekerken öğrendim. Aa.
Yeah! 6 am. Ne diyor oğlum, 6 am diyor bana. Bö. Böyle korkarsınız. Şimdi Bonnie'ye geçti ruhumuz. Anamın ruhunu oraya koyuyorum. Dur bekle, ben bir şarja getireyim, takayım şunu. Evet arkadaşlar. Üçüncü gece. Ne oluyor? Bu burada. Hemen bunu buraya göndererek. Hızlı. Tamam. Gidersen öldürürüm seni. Gel bakayım bir tekrar buraya. Tamam. Oğlum ben bu oyunu tek seferde bitiririm. Daha şimdiden üçüncü geceye geldik. Ez çerez mayonez yani.
Hello.
Hello. Aa, şerefsize bak. Şerefsiz.
Hello.
Çocuğu. Çocuğu. Ya bu niye habire bir kaçıyor? Ben oraya yaklaşma, tam benim koridorun olduğu yere geliyor.
Hello.
Aa.
Hi.
Ananı. Bu beni öldürmüyor değil mi?
Hi.
Niye böyle nefes alıyorum? Olamaz. Neler oluyor bana? Gel lan buraya ibne. Geç buraya. Abi adam sağır mı? Ananı, birisi geliyor.
Hello.
La. Götün başını ayrı oynuyorsun bismillah. Niye geldin lan koridoruma? Çocuğu. Bu çocuğu.
Korktum. Hadi dördüncü gece. Hadi lan. Hadi lan, saat 5 olsana. Orada değil artık. Anne sıçtı. Hadi lan. Hadi dördüncü gece. Bağıramıyorum da saat kaçın kaçı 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 kaçı. Sonunda bitti. Ah, bitti. Yine geldi boktan bir şey ya. Şimdi ne diyeyim? Çocuğum çocuğum ya. Neymiş, buraya geliyor. Sonra oraya gelemiyormuşsun ama ben geldim. Korktum lan. Öyle gelinir mi? William Custom. Evet, dördüncü gece. Korkunç bir gece. Tam da sularlar. Gece vakti gelmeye başlıyor. Ve başlanalım. Springtrap. Anca finger snap trap. <laughs> Anca finger step. Bak, Springtrap anca finger trap. <laughs> İsme bak lan. İsminle dalga geçiyorum ama odama geldiğimde beni öldüreceğinden farkındayım. Springtrap anca finger trap. Öyle isim mi olur lan? Springtrap. Bir şey söyleyecektim ama şimdi manifest sonu dersiniz falan. Sizin yüzünüz. İkide bir karşıma manifest videoları, ay, manifest şarkıları çıkıyor. Neredeyse manifest fanı oldum anasını satayım. Yani diyorum ki önüme ikide bir manifest şarkısı çıktığı için manifest videolarını ezberledim artık. Ama isimleri hariç, isimleri hariç yani. Konuşmayı öğrensem.
Ananı babanı karını kızını. Ne ara geldi lan buraya? Kim lan bu? Kimsin lan? Köpek. Hadi hızlı ver.
Hello.
Sakin olmak lazım. Sıçtımın tipi geldi. Sakin. Saat 5. Saat 5 sakin. Ama yani Springtrap geldi artık. Ne bok değişti. Gelmemiş. Çok güzel. Attım oraya ama gelmedi. Yeah. Yeah. Kolaydı. Es, çerez, mayonez. Bu videoda bitti. Bitmedi mi lan oyun? Aha şimdi Foxy's. Nereye geldik? Akdu, akdu, akdu. Akdu, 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 akdu. Follow me. It is me. Follow me. Evet. Night 5. Gece 5 dostum. Evet. Çok değersiz bir gece. Tamam. Aç. Aç. At bakayım bu aktuyu buraya.
Hello.
Aha geldi. Hem de ayı gibi geldi. Yavaş gelir bir insan. Sakin.
Hello.
Sakin olacağını biliyor muydun dostum?
Hello.
Olamaz abi, benim de çocuğum var.
Hello.
Benim de çocuğum yok. 3131 tane çocuğum var abi. Ventilyon, ventilyon, ventilyon. Benim gitmesi mi lazım oraya? Ben ventilyonu açtım, ne oldu? Ananı ki. Bakmasana oradan. Ne bakıyorsun? Bak bak bak. Saat daha 3, ne yapacağım? 3 saat böyle bekleyecek miyim? Zinnetullah zunna zalli ala hat Muhammedu sarala hat zenni. Beşinci geceden devam baby. Ama bu sefer yeneceğim. Demene uşuza ne hoş özel bir ne hoş. Bence bu ventilini açmamak en iyisi. Çünkü ben ventilatör şeyini açmadan daha çok kazanıyordum lan oyunları. Daha kolay oluyordu. Daha kolay. Çok kolay, çok kolay. Az. Ne oluyor lan? Korktum. Korktum üstünlük. Oğlum bir şey de duy ya. Senin o sar kulağını.
Hello.
Aga yapma. Belanı versin ya. Çık git artık. Konuş artık. Konuş artık. Bugüne kadar zaten geldi. Biliyordum. Biliyordum, biliyordum. Seslen kardeş. Seslen gari. Hadi be. Alırız. Ne oldu?
Ventilyon açar mısın? Ventilyon. Ventilyon devreye gir. İt onu it. İt bir yere at, bir şey yap hadi. Hadi. De diyecektim de dememiş daha iyi. Şöyle bakmayalım mı? Bence bir. Selamünaleyküm. Adım Kefa Paşa. Sıkıntı benim, çok iyiyim. Ne kamera açacağız ne bir şey yapacağız. Sadece bir saati bekleyeceğiz çünkü 5 am. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Yes, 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 yes. What's up, what's up, man? What's up, master? What's up, what's up, be? What's up, master? What's up, what's up, be? What's up, master? Şükran abi. Bunu da kazandık, bitti. Şimdi burada ne olacak? Gidelim. Gidelim, gidelim. Ha bak, üçü de burada olmuş karakter. Gidebiliyor muyuz yine? Ha, gidiyoruz. Ne kaçıyorum lan köpek? Kaçacaksa olmaz. Dur, ruhu bunun içine sokak. Springtrap'in içine sokak. Hadi. Gel. Gitmiyor ki bu. Siktir. Aha. Kostüm onu öldürdü. Bura kanlı yani görmeseniz daha iyi. İnşallah telif falan. Yani kan oldu diye falan yani. Olmaz böyle şeyler, YouTube bize yapma. Derken ve the end. Yani THE dent. Bitti. Kapat hadi ya. Arkadaşlar, bir de bir like, bir abone falan filan, yani bunları yaparsanız mutlu olurum. Yapmazsanız evinize gelir ve Springtrap'leri salarım ve Plushtrap'ı da salarım. Ona göre bay bay.